Bir şey söyleyeceğim, size bir şey söyleyeceğim. Ama kızmayacaksınız, tamam mı?
Söyle. Kızmak yok.
O mahallenin köpeği var ya.
Berat, tamam mahallenin köpeği var evet.
Ben onu eve getirdim.
Ne?
Eve getirdim.
Berat abi ne diyor? Fino'yu eve getirmiş. Nasıl getirdin?
Kucağıma aldım getirdim işte baba.
Nerede?
Koridorda.
Nerede?
Koridorda.
Berat koş. Fino'yu eve getirmiş.
Hadi gel çabuk çabuk.
Koş koş. Buğra, sen ne yaptın oğlum?
Çok tatlı değil mi baba?
Çok tatlı bu Fino'yu nasıl getirdin sen eve?
Vallahi baba bana çok yaklaşıyordu. Ben de çok sevdim, eve getirdim.
Aa Berat o da çok sevinmiş. Baksana kuyruğunu nasıl sallıyor.
Çok sevindi baba.
Hopluyor zıplıyor ya. Aa kulağını kaşıyor baksana. O da çok sevinmiş ya.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı Berat bu ya. Aa salona gitti. Hadi biz de salona gidelim.
Hadi Berat gel.
Koş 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 koş. <gasps> Ne oldu?
Salonda lavlar var. Baba Fino mahsur kalmış. Onu kurtarmamız lazım Berat çabuk.
Koş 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 koş. <gasps> Bu lav nereden geldi Buğra?
Bilmiyorum da baba. Fino'yu nasıl kurtaracağız?
Fino, Fino nasıl oraya çıktı? Korkudan zıplamış masanın üstüne baksana.
Nasıl kurtaracağız baba? Masa eriyebilir.
Fino'ya baksana hala eğlence zannediyor. Kuyruğunu sallıyor baksana ya. Fino sakın orada inme. Ya zıplama Fino.
Sakın oradan inme.
Fino dur. Ku, ku, e, ya eğlence zannediyor zıplıyor.
Sakın.
Fino sakın oradan atlama bak. Fino bak sakın.
Onu kurtarmamız lazım.
Ku, dur dur oya, oyalamamız lazım. Kulağını kaşıyor. Fino. Fino bana bak. Heh. Heh. Ayağa kalktı. Dur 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 dur. Fino Fino.
Sakın atlama.
Fino dur. Fino sakın. Fino sakın. Sakın. Fino dur sakın zıplama. Fino dur. Nasıl yapacağız Buğra?
Bilmiyorum baba.
Berat bu Fino'yu nasıl kurtaracağız buradan? <gasps> Alevler de yükselmeye başlıyor baksanıza.
Baba masa her an eriyebilir. Onu kurtarmamız lazım.
Masa, masa her an ya eriyebilir, yanabilir. Onu kurtarmamız lazım. O, ama o, o, o hala oyun, oyun zannediyor ya.
Nasıl yapacağız baba? Her an atlayabilir. Dur Fino.
Nasıl kurtaracağız? Nasıl kurtaracağız?
Berat.
Berat nasıl kurtaracağız?
Baba.
Bilmiyorum. Buğra sen arkasından dolan.
Dolayayım baba. Baba lavlara düşüyor.
Buğra dikkat ol.
Baba.
Berat, Berat, Berat sen gel bu tarafa. Berat geç, geç bu tarafa sen.
Berat sen git.
Buğra dikkatli git oradan. Oradan dikkatli git. Bak lavlar ta nereye kadar gitmiş.
Gidiyorum baba.
Koş. Heh, atla koltuğun üstüne.
Geçtim baba.
Koltuğun üstüne atla. Heh, tamam.
Atladım baba.
Fino tamam sen sakin ol. Ya bu hala oyun zannediyor. Kuyruğunu sallıyor baksana.
Onu kurtarmam lazım baba.
Dilini çıkarıyor ya. Onu kurtarmamız lazım. Nasıl yapacağız? Berat sen de bu taraftan dolan. Bu taraftan. Evet o taraftan çık koltuğun üstüne. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Yavaş yavaş git. Heh, tamam. Elin yetişiyor mu Buğra Fino'ya?
Yetişiyor da.
Hı?
Fino her an e, oyun zannedip atlayabilir.
Evet. Fino bak.
Buldum baba.
Fino.
Dışarı, dışarı.
Berat, Berat, Berat tutun.
Berat dur sakin.
Berat ne yapıyorsun? Berat.
Baba buldum.
Heh. Ne, ne oldu Buğra?
Ben yavaşça masayı iteceğim.
He?
Fino oradan atlayacak.
Orada mı atlayacak?
Evet, yastıklarla da destek alacağız.
Yok masayı falan itme. Buğra hiç karışma.
Niye?
Fino, Fino oyun zannediyor. Sen masayı itersen o da atlar lavın içine birden.
E nasıl yapacağız o zaman?
Ben biliyorum nasıl yapacağımızı.
Dur Berat nasıl yapacağız?
Biz burada yastık atacağız. Masanın önü sonra Yine onun üstüne masaya karşı geçecek.
Çok iyi fikir. Buğra hemen oradan yastık atın.
Süper. Çabuk.
Yan taraftan getir yastığı. Yan taraftan getir koy. Berat sen de bu taraftan getir yastığı. Atla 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 aşağı. Hemen Fino'nun önüne koyun. Heh, çok iyi oldu.
Şimdi gelebilir baba.
Çok iyi oldu. Fino bak. Şimdi seninle çok güzel bir oyun oynayacağız, tamam mı? Aa, kuyruğunu sallıyor. <laughs> Hoşuna gitti. Fino, şimdi sen oradan ilk önce öndeki yastığın üstüne atlayacaksın. Ondan sonra bu yastığın üstüne atlayacaksın. Ondan sonra bu tarafa atlayacaksın. Anlaştık mı?
Ama sakın yere basma, tamam mı?
Sakın yere basma bak, sakın.
Hadi.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, atla.
İki, bir. Hadi bakalım.
Heh, tamam, birinci yastığı atladı. Fino bak. Şimdi yavaş yavaş ikinci yastığa atlayacaksın.
Hadi şimdi ikinci yastık.
Oradan bu tarafa koşacaksın, tamam mı? Hadi üç, iki, bir, atla.
İki, bir, atla.
Heh, tamam, ikinci yastığın üstüne atladı.
Şimdi buraya atlayacaksın.
Şimdi Fino bak. Hiçbir yere kımıldamadan Buğra biraz geri çık. Biraz sen daha bir şey geri çık. Fino tamam, korkmana gerek yok. üç, iki, bir, atla.
İki, bir, atla.
Oh. Fino gel yanıma gel. Sen dur burada.
Geç Fino.
Çok şükür ya. Buğra hemen yastığı kurtar.
Elalar.
Hemen yastığı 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 yastığı.
Çabuk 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 Berat. Çabuk.
Kurtar kurtar kurtar. Berat. Berat ne oluyor? Berat yastığı kurtar.
Al yastığı.
Buğra. Buğra Buğra Buğra. Buğra hemen o taraftan dolan masayı kurtar. Koş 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 koş. Berat abiye yardımcı ol.
Kaldır kaldır kaldır.
Çek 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 çek. Heh. Çek. Masayı koy o tarafa, koy oraya. Berat sen bu taraftan dolan, tekrar in aşağıya.
Berat oradan sakın düşme lavlara.
Bak sakın düşmemen lazım, tamam mı? İn oradan aşağı. Berat sakın. Berat ne yapıyorsun? Ödüm koptu ya. İn aşağıya. Buğra sen bu taraftan gel.
Oh, geldim baba.
Hah, şimdi bu lavları nasıl yok edeceğiz? Fino sen, Fino sen yanımda bekle.
Nasıl yapacağız? Fino sakin ol.
Fino sakin ol sen. Yanımda bekle. Nasıl yapacağız? İkiniz birden bir sihirli güçlerinizi devreye soksanıza. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hadi bakalım. Hokus.
Hokus pokus. Lavlar gitsin pokus.
Pokus. Oo, lavlar gitti baksanıza.
Lavlar gitti baba.
Oley. Fino.
Yaşasın.
Fino gel Fino. Hadi Fino.
Fino geç Fino.
Oh be. Fino bizim eve geldiğine pişman olmuştur herhalde. Fino bizim eve geldiğine pişman oldun mu? Yok. Kuyruğunu sallıyor baksana.
Olmamış.
Olmamış. Ama hala o eğlence zannediyor. Fino sen az daha yanıyordun yanıyordun. Yerde lav vardı.
Hala farkında değil ya.
Ya yerde lav var oyunu oynuyorduk biz sanki.
Oyun zannediyor ya.
O ama yerde lav var oyunu oynuyorduk biz onunla eskiden parktayken.
Aa oynuyordu.
O da yerde lav var diye diğer yerdeki lavı şey zannetti.
Oyun zannediyor.
Oyun zannetti ama oyun doğru söylüyor. Yerde lav var oyunu oynadık biz şimdi.
Evet.
Evet, Fino'yu kurtarma oyunu oynadık değil mi Berat? Fino eğlendin mi? Bak kuyruğunu sallıyor. <laughs> Eğlenmiş demek ki.
Berat sen eğlendin mi?
Eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Ben de.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben, sen, Berat ve Fino.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Nasıl bir oyun oynayacağız biliyor musun Berat?
Ne yapalım?
Saklambaç oynayacağız.
Saklambaç mı?
Evet. Kim saysın?
Ben sayayım.
Ben ben.
Fino, arkanı dönüyorsun. Koltuğun orada sayıyorsun. Hadi bakalım.
Hadi Fino.
Hadi bakalım. Kaçın siz saklanmaya.